Kripto Fero kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine hem yatırım yapmadan hem de herhangi bir kimlik doğrulaması yapmadan katılabileceğimiz bir airdrop ile karşınızdayım. Tabii şu an için kimlik doğrulaması yok ama Audius'ta biliyorsunuz önceden sistem bu şekilde açılmıştı. Kimlik doğrulamasız bir şekilde ödüllerimizi alıyorduk. Daha sonra oluşan yoğunluktan dolayı kimlik doğrulaması getirdiler. Bu sebepten ötürü şu an için böyle kısıtlamalar yokken hemen katılırsanız sizin için güzel olur. Detayları anlatmadan önce bu tarz airdroplardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Bizim kayıt olacağımız proje Altostream. Bu projede bizim aynı daha önceden katıldığımız Audius projesi gibi blockchain ağında kurulu bir müzik projesidir. Normal sitesinin yanında bir de cüzdan normal sitesinin yanında bir de cüzdan uygulaması var ve cüzdan uygulaması üzerinden de bir kampanya düzenliyorlar. Hemen göstereyim Twitter üzerinden açıklamalarını. Gördüğünüz gibi arkadaşınızı davet edin ve on dolar değerinde Alto Coin'i kazanın diyor. Şimdi sisteme kayıt olmak için öncelikle ben aşağıya açıklamalar kısmına kendi referans linkimi bırakıyorum. Bu sistem bir referans kampanyasıdır. Dediğim gibi eğer referans linki olmadan kayıt olursanız ödüle hak kazanamayabilirsiniz. Linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa açılacak. İsminizi, soy isminizi, mailinizi gireceksiniz. Referans kısmında zaten otomatik olarak benim referansım burada size dolmuş olacak. En alt bölümde de şifrenizi girerek hesabı oluştura tıklayacaksınız. Daha sonrasında mail adresinize bir doğrulama kodu gidecek. Sizde de böyle mi olur bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bana gelen mail normal birincil ana mail kutuma gelmedi. Tanıtımlar bölümüne geldi. Burada Account Verification isimli gelen maile tıklayıp oradan onaylamayı yapacaksınız. Mail doğrulamasını yaptığım zaman hatayla karşılaşmıştım. O ara bir sistemde küçük bir çöküntü yaşandı. Yine yoğunluktan dolayı sitede yavaşlamalar veya kısa süreli çökmeler olabiliyor. Bunlar olduğu zaman bekleyin, düzelecektir. Mail doğrulamasını tamamladıktan sonra sistemde cüzdanımıza erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi en üstte bir bildirim çıktı ve Claim Your Alto User Tag diyor. Yani bizden bir kullanıcı adı oluşturmamız isteniyor. Yoksa sağ üstte gördüğünüz gibi cüzdanımız garip bir isimle başlıyor ve siz referans linki oluşturduğunuz zaman daha sonra user tag değiştirirseniz bu referans linkiniz de değişiyor. O yüzden başlangıçtan itibaren bunu halledin. Sağdan Claim User Tag deyin. Bu kısma maksimum on bir karakter içeren bir kullanıcı adı girip onaylayın. Bu işlemi de tamamladıktan sonra başka yapmamız gereken bir şey bulunmuyor sitede. Şu an için hem yatırım yapmıyoruz hem kimlik doğrulaması yapmıyoruz. İleride bunlar değişebilir. Eğer ki değişirse ben bunu zaten Telegram kanalımızdan bildiririm. Ödüllerin cüzdanlarımıza on beş Mart'ta yansıyacağı söyleniyor. Siz de arkadaşlarınızı davet etmek istediğiniz zaman soldaki referanslar bölümünden linkinize ulaşıp bunu istediğiniz kişiye atabilirsiniz. Sitenin yanında bir de katılacağımız Telegram Airdrop botu var. Yine Altostream ile ilgili. Bu Telegram botunun linkini de ben yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Katılmak için hemen aşağıdan başlat diyorum. Bir robot doğrulaması için bir soru yöneltti. Hemen devam deyip cevabı yazacağım. Şimdi bizden istenilen görevler var. İlk görevimizde iki tane Telegram grubuna katılıyoruz. Hemen ilkine tıkladım. Katıldım. İkinci kanalda da aynı şekilde katılıyorum. Twitter'larını takip edip sabitlenmiş tweet'i retweet etmemiz isteniyor. Oradan Twitter'larını açın ve en üstte gözüken tweet'i retweet edin.
Buradan linke tıklayın. Twitter sayfaları açılıyor. Öncelikle takip ettim. Daha sonra en üstte bulunan tweet'i hem beğendim hem de retweet ediyorum. Diğer görevleri aşama aşama devam edeceğiz. O yüzden done diyerek devam ediyorum. Şu an yukarıdaki görevleri bana tek tek soruyor. Gördüğünüz gibi kanala zaten katılmıştık. Devam ediyorum. Twitter görevlerinizi yaptığınız Twitter kullanıcı adınızı istiyor. Onu yazıp devam edin. Burada reklam verdikleri Telegram kanalını takip etmemizi istiyor. Ben zaten etmiştim. Siz bunu da buradan takipleyin. Daha sonra Twitter sayfalarında aynı şekilde girip buradan takip edin. Bu kısımda Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresimizi istiyor. Bildiğiniz gibi bu tarz Telegram airdroplarına katıldığımız zaman biz MetaMask'te bulunan adresimizi veriyorduk. En sağ üstte gördüğünüz MetaMask cüzdanından Smart Chain adresinizi verebilirsiniz. Bunu da verdikten sonra başarıyla katıldık. Artık yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Katılım gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Mutlaka hepinizin katılmasını tavsiye ederim. Bu tarz yatırım ve kimlik doğrulaması olmayan sistemlerde herkes hemen bir sürü hesap açma yoluna bulaşıyor. Sizler bunu yaptığınız zaman hesabınız tespit edilip banlanabiliyor. Yani çok kazanacağım derken hiç kazanamayabiliyorsunuz. Veya çok fazla kişi böyle yaptığı zaman da sisteme kimlik doğrulaması getiriyorlar, ödülü kısıtlıyorlar. Bu tarz şeyler oluyor. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Ödül dağıtımı da on beş Mart'ta yapılacak. Takıldığınız, sormak istediğiniz bir yer olduğu zaman Telegram sohbet kanalından bana veya arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Kanalımız için de Twitter ve Instagram sayfaları açtım. Orada da yavaş yavaş paylaşımlara başlıyorum. YouTube kanalımın ana sayfasına geldiğinizde bakın sağ üstte burada kolay ulaşabileceğiniz Twitter ve Instagram logoları var. Oralardan da beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Videom sizin için yararlı olduysa videoyu beğenip abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde de paylaşacağım birkaç tane güzel airdrop mevcut. Onlarla ilgili detayları da en kısa sürede öğrenip videolarını hazırlayıp paylaşacağım. Bunlardan haberdar olmak için kanaldaki bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.